Oyun Krallığı'ndan hepinize selamlar. Ben Onur. Bugün Five Nights at Freddy's ikiye başlıyoruz. Sonunda. Ee, yine söyleyeyim. Bayağı bir söyledim ama yine de belki bilmeyenler vardır. <clears throat> Ee, ilk oyunu nasıl desem bıraktım. İlk oyunu hem zorlaş bayağı bir zorlaşmaya başlamıştı. Hem de nasıl desem eğlencesi kalmamıştı artık. Bir de e, ilk yani diğer oyunları hiç oynamamıştım. Yani en azından bu ikinci oyunu birazcık oynamışlığım var. Eskiden bir tane tabletim var. Tablette indirmiştim bir şekilde. Neyse, e, bu oyunda tek sıkıntı olabilecek şey yok, tek değil gerçi. Yani iki tane sıkıntı olabilecek şey var. Bir, Withered Foxy, iki, e, Puppet. Tamam, hala var. Hala yeteneğim var. Tam C T R L. Mesela kamerayı açtınız diyelim, biri var zannediyorsunuz. Şöyle hop. Hop. Acaba Shadow Bonnie ile Golden Freddy'yi görebilir miyim? Bakalım. Bura nereydi? Ha, Withered'lar. E, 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 e. Ha doğru, bir dakika, Shadow Freddy de var gerçi. Shadow Bonnie burada çıkıyor. Golden Freddy şurada. Shadow Freddy de şurada. Bunda Allah'tan şey diye bir şey yok. Ee, enerji diye bir şey yok da flashlight sadece. Mesela ne kadar açık bırakırsam görüyor musunuz mu? Gidiyor az bir şey, az bir şey. Kamera da çok hızlı açıyor bu oyunda ya. Bunlar da yok be. Aga be. Yak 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 yak. Yok değil mi? Gece zaten normal her oyunda olduğu gibi sakin geçiyor. En çok e, oynamak istediğim aslında şey e, FNAF dört. Niye bilmiyorum. Ha. Burada. Mesela ışık tutmadıkça göremiyorsunuz bir de. O da var.
Ha, yanlış hatırlamıyorsam Toy Bonnie buradan geliyordu. Toy Chica şuradan. Oha, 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 oha. İlk geceden başlamış. Ölüyorduk arkadaşlar ilk, ilk geceden. Ha, bu da şey yapmış. Oo. Şuna şeyini alalım. Şöyle geliyor. Biraz erken çekmiş olabilirim maskeyi. Adam sen karşıma gelirsin lan. Adammış. Siktir git şimdi. Buna ışık mı tutmak lazımdı böyle? Yoksa Foxy miydi o? Hadi gideceğim mi artık? Niye ilk geceden böyle oldu? <laughs> Bu daha da zormuş. Bak seçemezdim, siktir git. Artık ya. Allah Allah. Bak burnuna dokunurum seni de böyle. Dokunabiliyor mu? Hayır. Maske mi takma gerekiyor? beş oldu zaten saat. Allah Allah. Dadandı bu da ya. Ya bir ittir git. Allah Allah. De. Gecenin de ölmeyiz herhalde. Dedim de git.
Aha. G G T T T T T T. Down down down. Bu oyun daha zorluymuş ya. <laughs> Bakalım kaç dakika olmuş. Ee, veya yok ya. Ee, hadi bu videoluk bu kadar olsun. Her videoda tek bir gece geçeyim. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Her boku yapın. Ee, <laughs> işte klasik şeyler. Bir dakika. Ee, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.